Evet, günaydınlar. Hayırlı haftalar. Arabamız geldi. Tezgaha yanaştı. Danadan pirzola. Enginar. Kuzu etli. Çökertme kebabı acılığının biri. Dublesi. Kuzudan gerdanımız. Elbasan tavamız. Patlıcan mevsim kebabı. Helvamız. İzmir köfte. Tane tane pilavımız. Portakallı soğanlı yani. Ankara tavamız. Karnıyarığımız, ciğer sarma. Ciğer sarmanın ilki darp yağımız geç geldi. İki tane büyük tepsimiz fırında. Kokoreç, kuzu incikten kapama, kuzu tandır, kuzu incikten özel. Bizim için çok önemli. Mehmet Yalçınkaya şefimizle birlikte mutfakta uygulamalı yaptığımız yemeğimiz portakallı, nohutlu, safranlı Hicaz pilavı. Afiyet ediyoruz. Mehmet Şef'e selam gönderiyoruz. Evet Çetin. Efendim kekikli geldi.
Evet, bunu acısı atar mısın? Bir de 1,5 pilav ver.
Amin abi. Evet, kekikli kavurmamı çıkardım. Şunun yakışıklılığına, güzelliğine, asaletine bakın. Bir yoğurt vereyim efendim. Patlıcanlı kebap. Afiyet ediyoruz. Ver bunu Ahmet abi. Sakızlı olsun dedi Pürem abi. Biz de bugün öyle yaptık. Şu mu efendim yağsız? Dana pirzola. Bir Arnavut ciğeri geliyor efendim. Tereyağlı kavurma geldi efendim. Bir bundan ver. Bu tereyağlı. Enginar dedik. Aydın'ın Gölhisar köyünden enginarlarımızı bize gönderdiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Müthiş bir enginar. Ahmet abi verin. Acılığının yedeği geldi. Büyük olanı bağlayacağız tezgaha. Üç tane acı mı dedin Çetin abi?
3 tane acılı. 2 tane pilav, 1 tane nohut, 3 tane cacık toplam.
Hay hay.
Ya maşallah yani. Cam gibi görünüyor abi.
Mehmet bu başka bir şey. Sevgiyle pişiyor ya. Çok şükür. Evet, 3 acılı 2. Evet çoban hanımefendi bir karnıyarık dedi. Yanına da dedi ki az ciğer bırak dedi. Bir de dedi. Bu güzel tabağı istedi hanımefendi. Evet. Süper bir aroma. Yersiniz, beyefendi de ciğerinize eşlik edecek.
Mehmet, ete baksana. Lime lime. Çetin abi bir çoban kavurma bir de tandır mı istediniz? İstiyorsunuz. Hemen veriyorum efendim. Az da pilav vereyim. Oh. Rica ederim efendim. Bu tandırı beyefendiye verir misiniz? Acı sos atayım. Bu acı sos abi. Bana da aynısından ver. Bana da acı sos at abi. Bana da aynısından. Bana da acı suyu var mı? Bir tane İzmir köfte hazır burada. Sonu da bana bağla. Arpa kalmadı. Ha, bir tane daha varmış. Bunu da al Hakan abi. Evet, bir maşallahınızı alırız. Merhabalar efendim. Çökertme kebabı. Vereyim efendim. Efsane efendim. Gerçekten öyle. Vedat abi sen ne yersin? O benim. Bana pirzola ver. Tamam dedi ablam. Bir de az pilav vereyim. Maşallah. Şunun kıvamına baksana Mehmet. Sakızlı. Damla sakızı attım içine. Bu Vedat abinin. Efendim. Çetin Bey bir saniye lütfen. Size de yardımcı olacağım. Biliyorsunuz.
Hala biri senin biri benim olur mu?
Olur tabii Mehmet. Olur yavrum. Haşlama suyu vereyim efendim.
Benden istediğim bir şey var mı? Kolay kaç kişi olacak? Yemek şey ne demek? İşçilik demek. Yemek. Ne demek? İşçilik demek. Beklemeyin. Ne demek?
Evet buyursunlar. Maşallah. Bir pilav vereyim efendim. Bir Arnavut ciğeri. Müşterimiz diyor ki siz bir rüyasınız. Evet. Rüya gibisiniz dedi daha doğrusu. Biz bir rüyayız. Bugün var, yarın yokuz. Bir gerdan vereyim efendim.
Biz bir rüyayız. Bugün var, yarın yokuz. Baki olan işletme olsun efendim. Bir pilav, tereyağlı kavurma. Tas kebabı burada efendim. Bir tas kebabı, bir pirinç pilavı. Asla yorulmuyorum efendim. İşe çıkarken kendimi Luna Park'ta hissediyorum. Eğleniyorum. Beraber uçan halıya binmiş gibiyiz. Bir ciğer az olsun. Olur. Olur, az ciğer. Dananın en yakışıklı halinden az porsiyon sizler için. Hanımefendi, size nasıl yardımcı olayım? Bir Şevketi Bostan beyefendiye. Evet, bir Şevket yanında. Evet, fırında bir tane Ankara tava. Bir Ankara tava beyefendinin. İşkembe vereyim tabii ki. Güzel bir işkembe çıkarayım. Meşhur işkembemiz. Her salı, cuma tezgahta Mehmet. Biraz da nohut. Buyursunlar. Edirne'den özel geldim. YouTube'da izledim. O tepsiden istiyorum dedi. Bizde de ne düşer? Hay hay demek düşer. Bir hay hay dedik beyefendiye. 5 çeşit olsun dedi. Evet, buradan gel Mehmet bu şekilde. Çoban kavurma ve ciğer. Bir de ciğer bırakalım yanına. Domatından. Bir de ortaya biraz keşkek. Bu tepsinin fiyatını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Kasada söyleyecekler. Evet beyefendi. Kuzu tandır efendim. Tandır vereyim efendim. Şu ciğer sarmaları çıkardığım Muhammed tepsiye al abi. Bir tandır beyefendiye. Bir tane daha ilave yap. Haşlama vereyim efendim. Evet. Hayır, katkı maddesi olarak sadece sevgi var efendim. Başka bir katkı, bir tuz var, bir de sevgi efendim, biraz da çeşme suyu. Oh! Ankara tava. Pilavından, gerdanından. Bir Arnavut ciğeri, amin abi. Bir Arnavut ciğeri, bir tereyağlı, bir pilav. Hay hay. Elimi mantıklı kullanmam lazım. Siparişi aldığım zaman ona göre kendimi yönlendiriyorum Mehmet. Bir sonraki hamlemi hesap ediyorum. Hadi ciğere gidelim.
Böyle olmazsa işin içinden çıkamazsın Mehmet. Bir sonraki hamlem hep aklımda olacak. Bak acılı dedi, değiştir dedi tereyağlıyı. Evet, sıradaki siparişi alayım. Bir Arnavut ciğeri, bir de yoğurt. Önce yoğurtla başlıyoruz. Mantıklı. Beyin bedava Mehmet. Mantıklı hareket ediyoruz. Beyni mantıklı kullanmamız gerekiyor. Bak dananın en yakışıklı hali. Arnavut ciğeri. Buyurun. Evet, bir pilav vereyim. Geç masaya canım abim. Cacık yoğurt ne göndereyim? Ver beşe. 3 tane cacık bağla yanına. Abi ne yiyeceksin?
Bir kavurma.
Ver bir Rize kavurma.
Bu neydi?
Ankara tava.